Merhaba arkadaşlar. Biz bugün çekici kamyonuyla oynamaya geliyoruz.
Çekici kamyonuyla sepetini çekecekmiş. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oo, çekici kamyonu diziyle çekiyor Bulut bu oyuncakları. Sepete doldurmuş hepsini arkadaşlar, baksanıza. Bir de ambulansı var. Oo, ışıklı ambulans hem de. Ses de çıkartıyor arkadaşlar. Tamam sen orada otur, o gitsin, bırak. Hı. Böyle bir ambulans arabası arkadaşlar, çok güzel.
Sana ulaşacağım. Sana ulaşacağım.
Çok güzel arkadaşlar. Bulut çok seviyor bu ambulans arabasını.
<laughs> Yani hep babamla bunu yaklaştım. Hadi.
Çok seviyor arkadaşlar bu ambulans arabasını Bulut.
Hadi hadi. Ama ambulans neden burada gitmiyor?
Takıldı. Sen diziyi çek.
Hı?
Dizi çekiciyle dizi sepeti çek bakalım.
Aa, at, at gidiyor.
Tamam, sepeti çeker misin biraz daha? O gitsin.
Çekiyorum. Gidiyor.
Tamam, sen çek. Oo, dizici. Neydi o kan pembenin adı?
Pembe çekici. Pe çekici dizi.
Çekici dizi.
Yani yeni aldık bunu.
Evet.
Bir sürü oyuncakları da yeni aldık.
Şu kırmızının adı ne sepetin üstündeki?
Bu kırmızı jet.
Hı.
Öbürü de. Öbürü altta. O da oradaki kırmızı.
Çek bakalım sepeti nasıl çekiyorsun? Hadi göster bize.
Evet.
Böyle çekiyor arkadaşlar.
Şöyle burada dönüyor.
Döndürüyor bir de.
Tekerlekleri var. Burada arkadaki tekerlek.
Tekerlekleri varmış arkadaşlar.
Buradaki tekerlek. Niye susturdun onu?
Birazdan çalıştırırız onu da. Sen devam et diziyle. Oo, çekici diziyle çekiyor arkadaşlar. Sepetin içindekileri bize göstermek ister misin?
Evet. Ama istiyorsan onları
Biraz böyle geç bu tarafa.
döktüm ben.
Biraz geri gider misin? Heh. Tamam, göster şimdi bize onları.
Neyse.
Neler var içinde sepetinin?
Hadi döküyorum.
Dökmeden tek tek sepetten al, bence göster.
Onu ambulansın çekici kamyonuna koyuyorum.
Hı hı. Neler var?
Bu uçaklardan, amcalardan aldığımız büyük abut.
Onun adı ne Bulut?
Büyük, evet, yani büyük abutlar, yani çocukların işlerini yapmaya giderler.
Hı hı. Hmm. Başka?
Diziler, sonra diziler çocukların işlerini yapmaya giderler.
Hı hı. Hı hı.
Kumanda Arda abiler için. O yüzden onları ben alıyorum.
Hı hı.
Sonra bir tane ambulans.
Başka?
İğne.
Hmm.
Bu nasıl çekilir?
Hı hı. Başka neler var sepette? Göster bize.
Bir tane jet var.
Küçük jet mi?
Evet.
Kırmızının küçüğü.
Evet.
Minik jet. Oo, o beyazın adı ne?
Beyaz uzaya gider.
Siz biliyor musunuz arkadaşlar bunun adı ne? Yorumlara yazın. Neymiş onun adı?
O uzaya gider ama uçabilir.
Oo, çok güzelmiş Bulut o.
Sonra geri inebilir. Bir tane daha iğne.
Oo, matkap ucuna benziyor sanki o.
Evet. Matkabın ucu gibi iğne.
Hı hı. Başka neler var?
Sonra bir tane daha uzaya giden bir tane daha var. O da
Aa, o da çok güzel, küçücük.
evet, o da uzaya gider.
Evet.
Bu da benim en iyi kolyem.
Evet. Başka? Bunları sepete topluyor. Dizici çekiciyle çekiyor arkadaşlar.
Bir tane dolu var.
Bir tane de Donnie var.
Doliler de kargo getirir.
Doniler kargo getiriyor arkadaşlar. Siz biliyor muydunuz bunu?
Evet, ilk yardım çantaları da alıyorlar.
Evet.
Sonra bir tane top var.
Bir tane de topumuz var arkadaşlar. Başka bir şeyimiz kalmadı galiba.
Evet, onları toplayalım mı video?
Evet, toplayalım hadi.
Uy, yok.
Video, videomuzu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir bak sen de Bulut. Görüşmek üzere de.
Görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımızı unutmayın. Görüşürüz.